Bekliyorum.
Ha, o combo şu anda e, bir Gragas'ı mesela eritebilir. Eğer ki Zhonya basamazsa.
İşte yani o combo yapabilmesi için rakip takımın defanslarının kullanılmış olması gerekiyor. Nedir bunlar?
O ulti geldi. Doğrudan Gragas'ın üzerine doğru. Ardından Randuin alametini kullandı ama Zhonya ile kurtulmayı başarıyor. Gragas diğer tarafta Thresh ultisi geldi. Nocturne öldü. Gragas öldü. Şimdi oradan çıkabilecek mi? Lulu ölüyor. İnanılmaz bir hasar. Ölümcül roket geldi.
beşte beş mi? beşte beş mi?
beşte beş mi?
beşte beş mi?
Acaba beşte beşte beş!
beşte beş!
beşte beş yapıyor.
beşte beş!
beşte beş!
HolyPhoenix!
Holy Phoenix!
beşte beş!
HolyPhoenix! HolyPhoenix!
İnanılmaz bir oyun.
Süper oynadı.
İnanılmaz bir oyun.
İnanılmaz oynadı. beşte beş yapmayı başarıyor. Gerçekten de muazzam performans. Orada son anda roket atara geçti. üç kişiyi birden öldürdü. Ardından ölümcül roketi gönderdi ve adeta bir anda haritadan sildi Hard H V A takımını.
İnanılmaz. HolyPhoenix'ten müthiş bir oyun geldi. Ve şimdi acaba oyunu bitirebilecekler mi? Soru işareti. Bayağı bir bekleme süreleri var.
Bitirmeye doğru gidiyorlar.
Evet, gidiyorlar Thresh'le beraber, Renekton'la beraber.
otuz saniye var.
Oyun bitmek üzere. Kış mevsiminin şampiyonu kim olacak?
otuz saniye var.
Acaba Dark Passage mi olacak?
Acaba Dark Passage mi?
Son vuruşlar. Nexus bir kulesi düşüyor.
İkiyi düşüyor.
İkiden rapor ver. O da düşüyor. Nexus'a dalacaklar şimdi. Thresh şovunu yapmaya devam ediyor orada. Ölüm cezasını Renekton neredeyse yakalayacaktı ama takım arkadaşım. Şimdi son Nexus kulesine vuruşlar.
Dark Passage iki bin on dört sezonu Şampiyonluk Ligi kış mevsimi finallerinde şampiyon olmayı başarıyor.
Ve son vuruş.
Nasıl almış? Bakın arkadaşlar, Nocturne şimdi ulti ile doğrudan Naru'ya gidiyor. Naru burada hemen Zhonya'ya geçiyor. Çok akıllıca. Oradaki Randuin alameti e, esasında esas ulaşması gereken kişiye ulaşmıyor. Jinx'e ulaşmıyor. Jinx arka hususu vuruyor. Kha'Zix araya girdi. Burada bakın arka arkaya düşüyor. Çok yüksek bir hasar var orada. Bir Jinx geldi. Bakın roket atara geçtikten sonra verdiği hasara bakın. üç kişi var yan yana. Bakın inanılmaz bir hasar. Ölümcül roket geliyor. üç kişi birden orada.
Oo, oo.
En son Crystal, pardon, e, risk atına da kule vurunca herkes ölmüş oldu ve beşte beş almayı başardı. Mükemmel bir performans izledik.
İnanılmaz.
Dark